Aa, yine bizimki geldi. Bütün eşyalar nerede? Nerede? Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine o oynadığımız oyunun part 2'sini çekeceğiz. Umarım videoyu beğenip like atıp abone olursunuz. Bir an önce 300 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Kaç aydır daha 250'deyiz arkadaşlar. Neyse. Abone olmuşsunuzdur umarım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Geldik. Zaten yerlerini falan biliyoruz. Bu şeyi ikinci partını çekeceğiz arkadaşlar. Yerlerini falan bildiğimiz için her şeyi biliyoruz bak.
This is scary. I won't survive one more time.
Geliyoruz. Bunu alacağız. Kır burayı. Otur. Bisiklet şeyi kaçacak değil mi buradan? Ama bisikletimizin şeyini çalmıştı. Dur bakayım, eğer bisiklet durmuyorsa gidip direkt tekerleği alıp kaçacağız. Ah. Yine geldi. Bu bizim peşimizi yine bırakmayacak galiba. Bakayım ben. Oo, daha arkamda. Galiba bisiklet. He. Tekerini almışız arkadaşlar. Direkt kaçacağız. Direkt kaç ağaç eve. Ağaç ev. Zaten her şeyi yapmıştık. Biliyorsunuz ki. Diğer şeyden biliyorsunuz. Geldik ağaç ev. Bakayım ne istiyor. Yine eski yerime gideceğim. Ağaç eve gidiyorum. Ağaç ev neredeydi lan? Unuttum vallahi. Ha, şurada bir yerdeydi. Nerede? Lan ben nereye gelmişim? Galiba şuradan çıkıyorduk. Nerede lan bu? Tamam, buradan geldim. Buradan böyle gittim. Tamam. Bu yol kendi kendine de... Bu ne? Ağaç ev mi lan burası? Ah. Yine bizim kuş geldi. Ağaç ev nerede lan? Ben neredeyim şimdi bir bakayım. Şerefsiz nereden çıktı? Arkadaşlar en son arkamızdaydı la. Bu ne? Arkadaşlar oyun yeniden başladı. İlk olduğu yerden başladı. Galiba biz bu oyunu bitiremeyeceğiz ya. Neyse. Bunu okuyup kapı açıldı zaten. Kapat. Aç lan kapıyı.
Ya baştan başladı yine ya.
Where are you? Are we meeting at our tree house as usual?
Aç aç aç.
Yeah, my mom just asked me to give you a dozen eggs before she dumped me.
Ama artık yerlerini biliyoruz, hızlı hızlı yaparız biz.
What?
Yani bu 3. parta kadar gidecek. Böyle görünüyor.
Just kidding. Never mind. I'll be there soon.
Şey al.
Roger that. I'll meet you headquarters.
3. parta gelir galiba. Böyle görünüyor arkadaşlar. Çünkü
Over.
bu oyun biraz değişik ya. Onu ben yolları kaybettim ben. Yine o kuş karşımıza çıkmasın.
I have to put the eggs in the basket of the bike to take them with me.
Ben buraya koyayım. Aç. Aç eve git. Aç ev. Sür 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 sür. Bak yine karşımıza çıkacak. Hayır. Oo, karşımıza çıkmadı. Nerede? Hı. Gidiyoruz. Karşımıza geldi. Şimdi yine peşimizi bırakmayacak. Baştan başlattırdı bir. Ama sıkıntı var mı? Tabii ki de yok. Al. Direkt. Direkt şeyleri al, kır. Sonra git çekici al oradan.
I have to escape.
Şeyi de kır. Kır. Fırlat. Otur. Çık. Koş.
Let's be friends.
Yine karşımıza çıktı. Bakayım nerede? Oo, daha arkadadır. Gel de yakala. Buradan şöyle girsem, buradan çıksam beni göremez. Tam yolumu kaybettim o zaman. Çekiç nerede? Çekiç. Şilerin olduğu yerde nerede? Şu hani beni asıyordu ya bir kere. Kafasını koymuştu. Oralarda. Bakıyorum arkadaşlar. Hey, gördünüz mü nasıl bakıyorlar? Neyse biz diğer taraftan gidelim. Aha orada. Git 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 git, koş koş koş. Koş koş koş. Al çekici. Gitti galiba. Maşallah bakayım buradan çıksam buradan çıksam. Kaç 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 kır. Al bisiklet al. İn. Koy. Koy. Allah!
I'm not going to walk.
Arkamdan geldiler. Sen dolanana kadar.
Firstly, I need to get rid of Chase.
Hey, arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah tam arkamda. Lan bırak da gideyim. Vallahi sana bir şey yapmayacağım lan. Bırak bırak gideyim ben en iyisi. Daha uzakta.
Firstly, I need to get rid of Chase.
Aha bu benim peşimde geliyor ha. Aha. Tamam. Koş. Beni nasıl yine buldun ya? Arkadaşlar bir yere saklanayım, ben buradan kurtulayım ya. Tamam kurtuldum. Sesi durdu çünkü sesi durduğu zaman peşimize vermiyordu.
I'll find you anyway.
Git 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 git, ağaç eve git. Ağaç eve git. Ya bu videoyu ben böyle çekmek istemiyordum ya arkadaşlar. Yine şey oldu ya, baştan başladı. Dedim devamını çekeceğiz, yine baştan başladı ama Allah'tan yerlerini biliyoruz falan ne yapacağımızı. Arkadaşlar neredeydi? Buradan mı? Galiba buradan değil, tamam.
I'm not going to walk.
Aa bak biliyordum. Yanlış yere gidiyormuşuz. Sıcaktan öldüm, sıcak sıcak. Ağaç evim. Buraya biraz daha sallanayım. Burada biraz sallanayım. Selamünaleyküm.
Tom, finally!
Tom nihayet.
Harry, you won't believe it! I saw him!
Harry buna inanmayacaksın.
Who?
Kim o? Adam kaçıran beni ormanda yolda yakaladı ve kilitledi.
Kidnapper! He caught me all alone in the woods and locked me up.
Ondan kaçmam bir mucizeydi.
It was a miracle that I escaped from him.
Oh my gosh!
Aman tanrım, ciddi misin?
Are you serious?
Olamaz, bu gerçekten bir cadı mı?
No way! Is that really a witch?
Harry, it's not a witch.
Ay o bir cadı değil.
That's a stupid rumor.
Bu aptalca bir söylenti. Aa, yine bizimki geldi.
It's him. Looks like he tries to find me everywhere.
Görünüşe göre her yerde beni bulmaya çalışıyor.
Shit, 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 what do we do?
Kahretsin kahretsin kahretsin.
Harry, take it easy. Our parents will be
Hadi hadi, bunlar konuşuyor ya.
Just wait. It will be evening soon and he'll get to us for sure.
Bak ben zaten konuşmasını
Oh, give me a second. I have a couple of ideas. Let me write these items I need. Here, get me these items.
Nihayet konuşmanızı bitirdiniz ya.
I'll upgrade the tree house and we can get through the night here safely.
Canımız çıktı burada, sıcaktan öldük.
And you're just going to sit here and wait?
Neyse hadi hadi hadi.
Tom, you know me. If I were near him, I'd die of fright. Get me these items and I'll make things that will surprise you.
Tamam tamam ölürsün hadi.
Okay, I'll try.
Tamam deneyeceğim.
Just be careful. Don't get caught.
If I don't come back, I bequeath my bike to you.
Tom, stop it. I'm scared enough as it is.
Just kidding, just kidding.
Allah hadi la.
<laughs> All right, I'm going.
Hala konuşuyorlar. Ne istiyorsun? Bakayım. Dürbün, pil, ip, çivi mivi falan bir şey diyor. Oo düştüm. Bisikletim nerede? Bisiklete binip gideceğim ama bu adam yine beni kovalamaz.
Gir bisiklete. Bu sefer okula gidelim. Okula gitmemiştik. Geçen sefer şeye gitmiştik arkadaşlar. Hatırlarsınız şeye. Şey işte o. Neydi lan, nereye gitmiştik? Neyse boş verin. Ha şey gitmiştik.
No people, no classes.
Vallahi unuttum.
I like this.
Buraya da gelmiş olamaz yani. Okula gelmiş olamaz. Bakın kapılar açılıyor mu?
Closed. Thank God. Closed. Thank God.
Kapalı. Oo şükür ediyor arkadaşlar. Korkudan. Korkuyor içeri girmeye. Hii. Oo vallahi bundan kurtulamayacağız la. La bırak bir oyunu bitireyim la.
Can't hide.
Al saklandım, ne yapacağım? Al. Al git. Hii. Allah'tan sağ çık. Bakayım. Artık kayboldu. Bizi bulamayız. İçeri girsem hepsi futbol sahası, başka bir şey yok ki burada. Bu ne? Üste çıkalım bir. Üste çıkmıyor. Orası yol. İçeri girecek bir yol da yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Gel o part 3'ü de gelecek. Part 3'ü de bitiremeyeceğiz. 4 de gelir. 4 de gelecek.
It's locked.
Galiba böyle devam var. Ya ben şimdi ne yapayım? Burada hiçbir şey yok. Hı. Boş. Boş. Hı. Oğlum otobüs inşallah açılıyordur. Valla açılacak gibi hali yok ama açılmıyor. La başka bir şey yok. Aha. Aa, onun istediği buydu galiba. Bin. Gel.
I need to put the item in the bike basket to take it away with me.
Ürünü yanında götürmek için bisiklete koyman gerekiyor.
I need to put the item in the bike basket to take it away with me.
He. Tamam. Şeyleri alıp bisiklete koyup oraya gideceğiz. Şimdi ne lazımdı bize? Başka çivi falan lazımdı. Ama burada var mı acaba? Bence burada yok. Oo dedim belki o koşuyor la. Arkadaşlar burada çıksa şaşırmam hiç ha. Yerlere bakmamız lazım, belki buralarda bir yerdedir. Burada da yok. Git içeri gir. Yerlere falan bakmamız lazım. Aha top. Topu da sepetin. Topu onun üzerine atalım arkadaşlar. Geldiği zaman ona vurmamız lazım. Çünkü top lazım mıydı acaba?
Lazım değildi galiba ya. Dur bakayım. Bu ne? Tamam. Bıçak. Top lazım değildi. Aynen. Aynen aynen, top lazım değilmiş. Tamam. O geldiği zaman o topu ona vururuz. Burada başka buralarda bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gel lan. Gel lan. Al sana top. İşte orada durursun işte. Şurada durursun işte. Adam değilsin oğlum sen. Gel hadi. Gelemiyorsun değil mi? Beni görmedi. Beni görmedi. Bu ne? Olta.
Yeah, here's another one.
Bunları da al. Balık tutar. Arkadaşlar oltayı da aldık. Ama acaba olta lazım mıydı? Dur bakayım. Olta lazımmış. Tamam. Oltayı da alak. Olta balta vur. Olta balta vur vur. Gidelim bunu da sepetin içine koyalım. Oo, sıcaktan yandım. Demek çok sıcaktır. Ne kadar mesafe var ya. Acaba burada mısın? Koy bisikletin içine. Sen de aldık. At gel lan buraya. Arkadaşlar sanki birisi geldi. Çok uzun sürdü ha. Ne oldu? Galiba geldi. Burada bir şey başka yok. Burada yok. Orada sanki bir şey var ama boş ver arkadaşlar, bu bizim için bunu geç. Koş lan. Vallahi geliyor. Bakayım. Aha vallahi geldi. Seni görebiliyorum diyor. Beni görüyor musun lan? Gel. Top nerede? Sen vurduğum yerde. Lan dolan dolan kaç.
Buradan çıkalım bir, burada bir şey var mı? Burada yok.
Damn, I'm tired of
Fare sürmekten yoruldum. Abi feneşirler nerede? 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 Bu nereden çıktı arkadaşlar? Arkadaşlar vallahi burada oyunu durduruyorum. Mecburen part 3 gelecek çünkü bak yine beni sikerime getirdi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.